Şimdi bu 93 model Doğan Selex'imizin koltukla tavanın arasındaki direk var ya, köşedeki direğin döşemesi. Buralar lamba yeri. Bu da aynı. Bu da bir öbür tarafın. Yalnız bunda bir fark var. Bakın burada girin. Burada düz geliyor. Burada bir çıkıntı var. Buna da dikkat etmek lazım. Bu çıkıntı hani şey benzinlik tarafı var ya. Benzinin dışarıdaki şey deponun oradan giden başlığına denk geliyor burası. Bunu da ona göre çizeceğiz. Burada kalemimiz var.
Var.
Zımbamız var. Şimdi bunu çekeceğiz. Bunu çizeceğiz aynı bu ebatta. Suntamız da bu. Başka bir şey yok. Zaten bu suntadan yapılmış. Bunu çekeceğiz. Aynen. Bunun ölçüsünde yapacağız. Buralarda yapacağız. Hiçbir eksiğini bırakmayacağız. Bu lamba aparatının yerinde yapacağız. Ve ondan sonra da koltuğumuzun rengi zaten bu örtüden. Bunun aynısını biz bunun kumaşı bittiği için gitmiş ölmüş zaten. Bunu bugün temizleyelim dedik ama olmadı.
Şuna baksana.
Şimdi yeni yapacağız bunun aynısını. Ve bunu da buradan sadece şu süngerleri alacağız. Süngerleri takacağız. Şunları atacağız. Koltuğumuzun rengi de bundan olduğu için bu direkleri bununla yapacağız.
Çok güzel.
Mükemmel oluyor.
Evet.
Beni de göster, beni de. Beni de, beni de.
Yazıyor mu? Bak Emre abi yazmıyor ya. Şu mesafe.
Şöyle yapalım. Şu aparatı aslında çıkarıp yapacaktık da neyse. Biz ona göre oraya biraz daha şey alırız. İnce. Tamamdır. İşte şu arayı da birleştirelim.
Oha. Güzel gözüktü lan.
Tamam. Tamamdır.
Şimdi diğerine geçtik. Bak.
Durduk durduk, haftanın son günü. Başımıza iş açtık ya. Perşembe cuma yapsaydık bunu şimdi aracımıza takmıştık. Neyse, sağlık olsun. Bugüne kısmetmiş. Şuralar sağlıklı çizilmedi ya, bir şey olmaz. Tamamdır. Kestim.